Florida sahillerinde yaptığı dalışlar onun için bir laboratuvar gibiydi. Deniz bitkileri ve yosunlar üzerine yaptığı çalışmalar onun bilim dünyasında bir fark yaratmasını sağladı. Yüksek lisansını ve doktorasını Duke Üniversitesi'nde tamamladıktan sonra deniz bitkileri üzerine yaptığı araştırmalar sayesinde bilim dünyasında hızla tanınmaya başladı. 1970 yılında Sylvia Earle tamamen kadınlardan oluşan bir ekiple 2 hafta boyunca su altında yaşayan ve çalışan ilk bilim insanlarından biri oldu. Bu deneyim okyanus yaşamına olan bağlılığını daha da derinleştirdi. Bu süre zarfında okyanus ekosistemlerinin hassas dengelerini anlamaya yönelik önemli veriler toplandı. 1970'lerde NASA'nın destekleriyle hayata geçirilen bir sualtı yaşam simülasyonu projesi olan Tektite 2 sadece bilimsel bir proje değil, aynı zamanda kadınların bilimdeki yerini yeniden tanımlayan bir dönüm noktasıydı.